Çilek yap. Aa, kadın üstü. Ah, ah, ah. Kızlar merhaba, nasılsınız? Saatinizi içiyorum. Ah, ah, bakın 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 bakın. Sonunda yakaladım, merak etmeyin.
Hayrola Mazhar Bey?
Yok bir şey, siz keyfinize bakın. Ben bu bıçağı arıyordum. <laughs> Yerde ararken havada buldum. Hadi siz kadın kadına fiskos fiskos dedikodu. Hadi. Ruhsar ne yapıyorsun? Yapma Allah aşkına ya.
Bu kızları evden kaçırmaya karar verdim.
Aa, olur mu öyle şey? Onlar garip birer öğrenci, zaten hiç yoktan yere sürekli dayak yiyorlar. Öğrenci düşmanı mısın be?
Sen de onlara öğretmen oldun değil mi?
Aa. Ya Ruhsar'cığım öyle değil.
Peki nasıl? Harem mi kurmaya karar verdin?
Ya, ya saçmalıyorsun ama ha. Oh.
Ben bir saçmalarsam nasıl saçmalayacağımı iyi bilmen lazım.
Ama yazık, bunlar hem evsiz hem barksız. Allah korusun. Ya dışarıda kötü yola düşerler ya.
Dışarıyı bilmem ama içeride de olurlarsa sen kötü yola düşeceksin.
Ben kötü yola ha? Sen Mazharcığına güvenmiyor musun?
Hmm, güvenmiyorum.
Hiç mi?
Peki Mazhar Efendi, anlaşılan sen bunları gönderemeyeceksin. İş başa düştü.
Bir şey mi var Mazhar Bey? Mazhar Bey, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Geliyorum, geliyorum. Ruhsar'cığım gözünü seveyim. Şunlara bir şey yapma ya. Hı?
Peki söz.
Söz, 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 söz.
Söz, onlara bir şey yapmayacağım.
Tamam, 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 hadi.
Ama sana yapabilirim sevgili kocacığım.
Evet, işte geldim arkadaşlar. Ay, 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 çok özür dilerim, herhalde pantolonun düğmesi koptu. Değiştirip geliyorum şimdi.
Mazhar Bey, televizyonda hiçbir şey yok. Video seyredebilir miyiz?
Ee, tabii tabii, tabii. <laughs> Seyredebilirsiniz.
Mazhar Bey, video kasetler nerede?
Videonun altındaki çekmecede.
Aa, şunlara bak.
Elma şekerleri. Mazhar Bey bununla neler yapıyordur acaba?
Çevredeki ilkokulların teneffüs ve giriş çıkış saatleri.
Şovumuz daha yeni başlıyor.
Ay, şunu kapar mısın lütfen?
Evet. Artık sağlam bir pantolonla birlikte olmanın huzuru içindeyim kızlar. Ee, hani siz video seyredecektiniz?
Ee, şey, biz düşündük de vazgeçtik. En iyisi hiçbir şey seyretmemek.
Ee, peki peki siz bilirsiniz. Burası kendin pişir kendin ye pansiyonu. Burada zorlama yok. Ne isterseniz onu yapın.
Ay, ben telefona bakarım Mazhar Bey.
<laughs> Ben de kapıya bakayım.
Alo.
Alo! Lan maskar! Hani bize iki tane karı göndereceydin lan? Nerede kaldı bizim karılar oğlum?
Ne?
Neydi zurna? Bana bak lan maskar. Birazdan oraya geliyorum. Elinde hangi karılar varsa onları hazırla ha. Bizim Kıllı Kazım'ın memleketten yirmi tane erkek akrabası gelmiş. Onlara bir kıyak yapmam lazım. Anladın mı lan maskar? Geliyorum ha. Allah Allah, bu saatte kim ne gönderdi acaba?
Bilmiyorum, gönderen yazılı değil.
Ne olsun, ver bakayım ne? Aa, bu ne ya? Allah Allah. Ee, neyse, güle güle, teşekkür ederim kardeşim, sağ ol. Allah Allah. Garip bir şey geldi. Bu ne be? Aha. Aha, aha, aman yarabbim. Kim gönderdi bunu acaba? Bir eşek şakasıyla karşı karşıyayız. <laughs> Arkadaşlar. Hayır o değil de yani bunu gönderen demek ki parasına da acımıyor. <laughs> Ee, kızlar gazoz içelim mi?
Ne? Ne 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 ne?
Ee, şey, gazoz canım, gazoz. Mutfak, evet gazoz.
Gazoz.
İçecek başka bir şey kalmadı gazozdan başka.
Gazoz.
Ee, birer gazoz iyi gelir ha.
Bize gazoz içirecek.
Şimdi kesin içine ilaç da atıyordur.
Ne yapacağız Ali?
Bence bu evden bir an önce gidelim Lale. Yoksa sonumuzu pek hayırlı görmüyorum.
Çok haklısın hadi.
Evet, gazozlar geldi kızlar. Yalnız şu bardağı almayın, bu benim. Onun içine biraz e, limon sıktım ben. <laughs> O da, olur mu?
Biz gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Neresi olursa olsun bu evden daha emniyetlidir.
Evet, senin gibi bir sapık manyakla aynı evde kalacağımıza erkekler hamamında kalırız daha iyi.
Ah! Allah Allah! Ne oldu bunlara ya? Sen yaptın değil mi? Hani onlara bir şey yapmayacağına söz vermiştin?
Onlara bir şey yapmadım ki.
Ya Ruhsar var ya, sen benim bugüne kadar tanıdığım en kötü ruhsun.
Tanıdığın diğer ruhlar nasıl kocacığım? İsimleri ne? Nane ruhu mu, tuz ruhu mu?
<laughs> Kim bilir ne yaptın ki beni sapık zannettiler. Senin yüzünden adım çıkacak be.
Sapık, pis sapık.
Time dergisinin sapıklar bölümüne bütün sınıf sana oy vereceğiz.
Bak gördün mü? Bir de bu iftiracılarla aynı evde oturacaktın. Seni bu aptallardan kurtardığım için ruhuma Fatiha okumalısın be.
Esas sen benim canıma okudun be. Canıma okudun. Öf. Yarın anneme ne diyeceğim bakalım.
Annesine ne diyecekmiş? Ana kuzusu ne olacak?
Bizim pansiyoner kızlar okullarına gitmişlerdir herhalde.
Belki de biri gitmemiştir. Olamaz mı?
Nasıl yani?
Yani diyorum içeride abimle uyuyor olabilir mi acaba?
Ay doğru vallahi. Eğer öyleyse bu iş kesin oldu demektir. Hadi gel yavaşça bakalım. Mazhar! Mazhar! Kalk çabuk. O yatağındaki kızın namusunu temizle.
Ha?
Sana söylüyorum kalk. Doğru nikah dairesine. O yanındaki kızın namusunu hemen temizlemen gerekiyor.
Pes yani abi, Clinton'ı bile geçtin.
Namusunu mu? <laughs> Ama bu arkadaşla evlenmem mümkün değil ki.
Aa, anne baksana abim uçak korsanı olmuş.
E, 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 kızlar nerede peki?
Aa, ne kızı ya? <laughs> Ah!
Sen de anne ara belki bulursun.
Anne yapma, bilgisayarı bozacaksın.
Aman bilgisayarın da senin gibi işe yaramaz zaten. Yok yok sen adam olmazsın Mazhar. Bu kesin belli oldu.
Yani ben ne yapabilirdim? Gecenin bir vakti manyak gibi çıkıp gittiler.
He, kim bilir onları kaçırmak için neler yapmışsındır da ondan gitmişlerdir. Söyle bakalım neler yaptın gene dün gece, ne haltlar karıştırdın ha?
Ben mi? Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Belki de hiçbir şey yapmadığı için gitmişlerdir.
Bana bak sen de sus, şimdi sinirimi senden çıkartmayayım ha.
Ah Müfit Bey geldi.
Herkese merhaba. Merhaba Menkıbe teyze.
Ee, herkes nerede? He? Herkes nerede?
Ne diyorsun oğlum sen?
E, kızlar diyorum. Kızlar nerede? Okula mı gittiler?
Eh ne yapalım? Madem o kızlar gitti, o zaman hemen yerine yeni pansiyoner kızlar bulmamız lazım.
Ya anne nereden çıktı bu pansiyoner kızlar?
Paraya ihtiyacım var. Bu evde benim olduğuna göre niçin pansiyoner almayayım?
Ee, bak Mazhar, sen benim en yakın arkadaşımsın. Ama Menkıbe teyze son derece haklı. Ya bu ev sana çok büyük. Ne var yani şu evde iki üç tane de kız kalsa?
Bravo Müfit Bey. Ne kadar iyi bir insansınız. Gördün mü anne?
Lan kanka, salaklığın alemi yok oğlum. Düşünsene eve fıstık gibi kızlar gelecek. Böyle bir şey istemeyene <laughs> gelin kaynana yarışması sundururlar.
Aslında haklı gibisin ama benim de...
Gibisi mi var be oğlum, gibisi mi var? Ya senin hormonların durmuş.
Ha.
Bal gibi haklıyım ben.
Peki tamam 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 tamam. Pansiyoner kızlar güzel olacaksa kabul ediyorum.
Ha şöyle.
Şöyle.
Hem öğrenciyle ev paylaşmak sevaptır. Benim minik kuşum ya.
Allah'ım Allah'ım. Pansiyoner kızlar da gelmeye başladı.
Ay kızlar geldi bakalım.
Kızlar geliyor. Sus be.
Buyurun.
Selam. Pansiyon aranızı duyduk da onun için geldik. Selam.
Selam.
Merhaba dostum.
Merhaba dostum.
Selamlar.
Selamlar.
Selam yakışıklı.
Hoş geldin Banderas. Gel gel.
Ee, kanka ben kaçayım artık. Sana yeni pansiyon hayatında mutluluklar ve başarılar
Bir yere gidemezsin. Gel buraya. Hani açtın?
Hoşçakalın efendim. Pardon.
Firdevs. Hadi biz de gidelim artık.
Canım ne acelemiz var? Oturuyoruz işte arkadaşlar.
Çok konuşma da yürü. Sana oh olsun. Oh olsun. Müstahaktır sana. Beğenmez misin güzelim kızları, kovar mısın? Al uğraştır bakalım şimdi bunlarla. <laughs>
Aman cennet canıma minnet. <laughs>
Seninle iyi anlaşacağız be şefim.
Buralar gayet hoş. Televole yok mu televole?
Hafta sonu kalabalık bir parti var mı koçum?
Yakala gel. Yeah. Siyah tişört al bunu. Al bakalım. Ne? Ya ne yapacağız?
Ruhsar, çıkar mısın ortaya? Ruhspu. Bu işi sen tezgahladın değil mi?
Evet ben tezgahladım, ne olacak? Madem annenlerin paraya ihtiyacı var, al sana üç tane taş gibi pansiyoner. Hem biraz da bizim gözümüz gönlümüz bayram etsin Mazhar Bey. Öyle değil
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El